لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا وقرة أعيننا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. صدق Allah العظيم. وعن أبي هريرة رضي Allah عنه قال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم: إن أمتي لن تخزى ما أقاموا شهر رمضان إلى آخر الحديث. صدق رسول Allah فيما قال أو كما قال النبي sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı Rabbim kabul buyursun. Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'in sonunda affedilen, günahları bağışlanan kullarından olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah bugün 3. teravih namazımızı kılıyoruz. İkinci orucumuzu tuttuk. Bakın su, zaman su gibi akıp geçiyor. İnsan elindeki nimetin kıymetini bilmeli. Böyle şimdi konuşurken bir de bakmışız ki Ramazan'ın son günlerine gelmişiz. Zaman su gibi akıyor. Allah Celle Celaluhu ömrümüzü kendi rızası üzerine değerlendirmeyi bize nasip etsin. Allah nasıl razı gelecekse, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl razı olacaksa Rabbim ömrümüzü bu şekilde değerlendirmeyi nasip etsin. Değerli kardeşlerim, dün münafıklığın alametinden bahsetmiştik. Bilhassa orucumuzu muhafaza etmek adına konuştuğumuz kelimelere dikkat edeceğiz dedik. Yani yalandan kendimizi uzak tutacağız diye hadis-i şerif okumuştuk. Allah Celle Celaluhu Yalan söylemekten, yalanla meşgul olmaktan, bizleri yalana sürükleyecek tüm işlerden ve ortamlardan uzaklaşmayı bizlere nasip etsin. Kardeşlerim, okuduğum hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında günahların ve sevapların katlanması ile ilgili bir mesele izah ediyor. Yani şu mübarek ayda yaptığımız tüm sevapların kat kat karşılığı olacak, işlenilen tüm günahların da kat kat karşılığı olacak. Kainatın Efendisi aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Ey insanlar! Çok büyük ve pek mübarek bir ayın gölgesi sizin üzerinize çöktü. O kendisinde Kadir Gecesi gibi 1000 aydan daha hayırlı bir gece bulunan aydır. Daha önce de söyledik, Ramazan-ı Şerif'in kıymetli olmasının sebebi nedir? İçerisinde Kadir Gecesi olmasıdır. Allahu Teala Ramazan orucunu farz, gecesinin kıyamını yani teravih namazını da nafile kılmıştır. Kardeşlerim, bir ay boyunca teravih namazlarını kılan bir kimse 600 rekat nafile namaz kılmış oluyor. Yani 20 rekattan hesaplayınca bir ayda 600 rekat kılmış oluyoruz. Şimdi normal zamanlarda bunu yapmak mümkün değil. Güç yetiremiyoruz. Ancak bu Ramazan-ı Şerif'in bereketidir. Dolayısıyla inşallah Peygamberimiz Ramazan-ı Şerif'in gündüzlerini oruçla, gecelerini ibadetle geçirin buyuruyor. Gece ibadetinin başlangıcı teravih namazıdır. Dolayısıyla teravih namazlarımızı inşallah, hani ilk gün dedik ya, Rabbimize söz verelim. Bu namazları son nefeslerimize kadar muhafaza etmek için inşallah Rabbimizden güç ve kuvvet isteyelim. Hadis-i şerif devam ediyor. Her kim onda bir hayırla Allah'a yaklaşırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. Onda bir farz işleyen ise diğerlerinde 70 tane farz işlemiş gibidir. Yani bu ayda kardeşlerim bir tane farz yerine getiren bir Müslüman geçmiş aylarda sanki 70 defa, mesela Ramazan'dan evvelki günlerde bir namaza bir mükafat alıyoruz. Ancak Ramazan ayında bir namaza Allah Celle Celaluhu bizlere 70 tane namaz mükafatı veriyor. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in önemlerinden birisi budur. Günahların Ramazan'da kat kat karşılığı vardır. Sevapların da kat kat karşılığı var. Şimdi kardeşlerim, tabi bu mübarek ayda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini hafife almamak lazım. Peygamberin emrini hafife alan Allah'ın emrini hafife almış olur. Dolayısıyla Resulullah'ın bizlere emrettiği şu hadis-i şeriflere iyi kulak vermek lazım. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benim ümmetimden diyor Ramazan ayını kim ihya ederse, yani gündüz oruç tutuyor, gündüz yine mukabele okuyor, namazlarını kaçırmıyor, akşamları teravih namazıyla devam ediyor. Bu kimse böyle devam ettiği müddetçe Allah onu asla rezil ve rüsva etmeyecektir diyor.
Kardeşlerim, bu dünyada çok ciddi bazen insanlar imtihanlar yaşıyorlar. Allah Celle Celaluhu kaldıramayacağımız yüklerle bizi imtihan eylemesin. Yani her birimizin ayrı imtihanları var şu hayatta. Ve bu imtihanların, korkulacak imtihanların en büyüklerinden birisi de insanın kendi ailesine, akrabasına, yakınlarına, eşine, dostuna rezil olmasıdır. Allah bizleri muhafaza eylesin. Onun için Peygamberimiz diyor ki Ramazan ayını ihya eden bir adamı Allah dünyada ahirette asla rezil etmeyecek diyor. Tabi Peygamberimize sordular, dediler ki ya Resulallah, onların Ramazan ayındaki rezillikleri nedir? Yani ne yaparsa insan Allah katında rezil sayılmış olur. Peygamberimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, onda haram işlemek, mesela kim onda zina ederse Ramazan ayında veyahut kim Ramazan ayında içki içerse, yani Ramazan ayında büyük günah işleyen kimseler, Peygamberimiz diyor ki bir dahaki Ramazan'a kadar, bir dahaki seneye kadar Allah Celle Celaluhu ve bütün melekleri o adama lanet ederler. Bir sene boyunca bakın. Yani Ramazan'da zina eden adam, Ramazan'da içki içen adam, bir dahaki Ramazan'a kadar melekler ve Rabbimiz aralıksız lanet ediyor ona. Peki kardeşlerim, sormak lazım. Rabbimizin lanet ettiği bir kimseden hayır beklenebilir mi? Bu mümkün değil. Bu ömür süren bir lanet bakın. Ömür boyu süren bir lanet. Allah diyor ki lanet edeceğim, melekler de lanet edecek. Kime lanet ediyor? Ramazan ayında büyük günah işleyenler. Bunun başında zina geliyor ve içki geliyor. Kardeşlerim, maalesef bazı insanlar var ki bu tür hastalıklara sahipler. Ramazan demiyor, bayram demiyor, cuma demiyor, Allah'ın özel geceleri demiyor. Maalesef bugünlerde de haramları çiğnemeye devam ediyorlar. Şimdi hadis-i şerif devam ediyor. Eğer bir sonraki Ramazan'a kadar ulaşmadan ölecek olursa, bakın iyi dinleyelim. Bir sonraki Ramazan'a kadar ulaşmadan ölecek olursa Allah katında onun için kendisiyle ateşten sakınacağı hiçbir sevap bulunmayacaktır diyor. Kimin için var bu? Ramazan'da büyük günah işleyen insanlar. Kardeşlerim, tabi büyük günahları Kuranı Kerim'de sıralıyor Rabbimiz Celle Celaluhu birçok ayette. Küçük günahları da hani ya bunlar küçük günahlar bir şey olmaz deyip de küçük günahlara da dalmamak lazım. Bunların başında işte dedikodu, gıybet, iftira, yalan, bunların tamamı bunlarda zikrediliyor. Ancak bir insan Ramazan'da büyük günah işlerse bir dahaki Ramazan'a kadar Allah ona meleklerle beraber lanet edeceğim diyor. Eğer bir dahaki Ramazan'a kavuşmadan ölürse o adam, ahirette onun kefesinde, onun terazisinde hiçbir mükafat kalmayacak. Hepsini siliyorlar Allah. Neden? Çünkü Allah'ın en çok tazim ettiği mübarek aya tazim etmediği için. Bu mübarek ayda haram kardeşlerim, Kat kat karşılığı olacak. Allah bizleri, neslimizi, bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Peygamberimiz buyuruyor, o halde siz Ramazan ayında Allah'tan sakının. Zira gerçekten diğerlerinde katlanmadığı kadar sevaplar Ramazan'da katlanır. Günahlar da aynı şekilde böyle katlanır buyuruyor. Yani bu Ramazan ayında bir günah işleyenin kat kat karşılığı var. Bir sevap işleyenin de kat kat karşılığı vardır. Tabi Ramazan ayında yapılan bütün mükafatlar böyle kardeşlerim. Mesela örnek veriyorum zekat. Biz zekatlar normalde Ramazan'da verilmesi gereken şart olan bir ibadet değil. Yani zekat Ramazan'da verilir. Böyle bir şey yok. Zekat ne zaman verilir? Nisap miktarı mala ulaşmışsan ve bunun üzerinden de bir sene geçmişse biz ne yaparız kardeşlerim? O zaman zekat vermek farz olur üzerimize. Bu Ramazan'a denk gelebilir, bayrama denk gelebilir, normal bir aya denk gelebilir. Yani Ramazan'da çoğunluk biz zekatı duyduğumuz için hani şey düşünüyoruz, zekat Ramazan'da verilir. Böyle bir şey yoktur aslında. Yani ne zaman farzsa, ne zaman senin üzerine zekat farz ise o zaman verirsin. Ancak Ramazan'ı tercih etmemizin sebebine Ramazan-ı Şerif'te daha çok mükafat olması. Çünkü Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayında bir tesbih Ramazan-ı Şerif'in dışındaki 1000 tane tesbihten üstündür. Bakın bir tesbih. Mesela Subhanallah demek Ramazan'da, Ramazan dışında 1000 defa Subhanallah demekten faziletlidir. Çünkü bu ay özel bir ay. Hani dün dedik ya, Allah şeytanı zincire vuruyor, cinleri zincire vuruyor. Bütün hastalıkları kalbimizden alıyor. Daha ilk gecesinde Allah Müslümanları bağışlıyor. Kur'an'ın indirildiği gece olduğu için. Dolayısıyla kardeşlerim bu mübarek ayda yapılan ibadetlerin kat kat sevabı vardır. Günahların kat kat sevabı var. Yani zorlamamak lazım tabiri caizse. Onun için mesela özellikle geçen sene söylemiştik. Ramazan-ı Şerif'in ilk 10 gününde tavsiye edilen bir zikir söylüyorum. Lütfen bunu dinleyin ve günde 100 defa Ramazan-ı Şerif'in ilk 10 gününe kadar yapın. İlk 10 günü dolduğu zaman da hatırlatırsanız ikinci 10 gününde çekilmesi gereken alimlerimizin tavsiye ettiği bir zikir daha var. Yani her 10 günde Ramazan'ın ilk 10 günü, ikinci 10 günü, son 10 günü. İlk 10 gününde alimlerimiz diyorlar ki Ya Erhamer Rahimin, bu zikri çok çekin diyor. Anlaşıldı mı? Günde 100 defa en azından bunu çevremize de duyuralım, sevdiklerimize de söyleyelim. İnternet ortamlarında birbirlerimize mesaj atıyoruz ya, Allah'ın adının yayılması için bunu yapalım. Ramazan'ın ilk 10 günü günde 100 defa Ya Erhamer Rahimin. Hani Peygamberimiz buyuruyor ya, Ramazan'ın evveli rahmettir. Onun için Ya Erhamer Rahimin zikrini çekiyoruz. Bu zikri şerifi inşallah kardeşlerim, Ramazan'da bir defa bunu çeken adam Ramazan'ın dışında 1000 defa çekmeye bedeldir. Onun için bu ayda bütün ibadetler katlanıyor. Yine kardeşlerim İmam Suyuti naklediyor. Ramazan-ı Şerif'teki bir oruç 1000 tane oruçtan, bir tesbih diğer aylardaki 1000 tesbihten, bir rekat namaz diğer aylardaki 1000 rekat namazdan üstündür. Yani her şeyiyle Ramazan ayı üstün sayılıyor. Bütün ibadetleriyle. Onun için işte zekatın Ramazan'da verilmesi diğer aylara göre daha mükafat. Dolayısıyla ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görüyor ve bu şekilde de kardeşlerim biz de inşallah onların ihtiyaçlarının giderilmesine vesile olmuş oluyoruz. Kardeşlerim, tabi orucumuzu muhafaza ederek bunlara dikkat etmemiz lazım. Dedik ki yani Ramazan boyunca böyle mükafatları toplayıp toplayıp Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu meşhur bir hadis-i şerifi vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hani bazı esnaflar iş yerlerini açarlar, maddi imkansızlıklardan sebep ya da iş yapamadığı için iflas ederler değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordular. Dediler ki iflas nedir? İflas dediğiniz zaman ne akla gelir? Dediler ki ya Resulullah, iflas denildiği zaman bizim aklımıza ticarete atılmış ancak orada başarılı olamamış ve malını mülkünü kaybetmiş bir kimsedir. Biz buna iflas eden diyoruz buyurdu Peygamberimiz. Sorunca sahabeler bu cevabı verdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki müflis o kimsedir ki, yani iflas eden o kimsedir ki dünyada iken birçok hayrı yerine getirir. Namaz kılar, zekat verir, oruç tutar, hayru hasenatlarda bulunur. Ancak bununla beraber kimisine söver, kimisinin hakkına girer, kimisine haksızlık eder. Yani kısacası günümüzde meşhur olan bir hal. Hem namazımı kılarım hem de günah işlerim zihniyeti. Namazda kılarım, günah da işlerim. Namazda kılarım, faizde çekerim. Aklı bu şekilde bir düşünce, insanlar buna sahipler maalesef. İşte bu zamanda olmuyor diyor. Faizsiz olmuyor. Daha önce de söyledim. Böyle işte yeni yeni fetvalar çıkarıyorlar. İşte ilk ev alıyorsan aldığın ilk evde kredi çekersen faiz olmuyormuş. Helalmiş ilk ev alırsan. İlk arabayı alınca kredi çekersen helal oluyormuş. Faiz değilmiş. Bunları kim söylüyorsa bunlar yalancıdır. Faizin zerresi de noktası da haramdır. Bunun ilk evi de, ilk arabası da, ilki ikincisi yoktur. Onun için kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günümüzdeki bu düşünceye sahip olan insanları anlatıyor. Adam namazımı kılarım, yalan da söylerim. Yani ibadetle beraber her türlü kötülüğü yaparım düşüncesindeki insanlar için bakın Peygamberimiz ne buyuruyor. Onlar kıyamet günü Allah'ın huzuruna getirilecekler. Namazı var, ibadeti var, orucu var, zekat vermiş, hacca gitmiş, umre yapmış, bütün mükafatları var ama bunun yanında da günahları da terk etmemiş.
Ticaretse insanları aldatmış, komşusuna ihanet etmiş, akrabasına kötülük yapmış, anne babasına itaat etmemiş ama bir taraftan da namazını, ibadetini bırakmamış. Bakın bunların hali ne olacak? Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Lütfen bunu iyi dinleyelim. Ya biz kardeşlerim her zaman söylüyorum, kafamıza göre bir İslam anlayışı içerisinde olmayalım. İslam bellidir. İslam'ı bize getiren Hz. Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sünneti belli, Rabbimizin ayetleri bellidir. Yani ne buna sen bir şey ekleyebilirsin ne ben bir şey ekleyebilirim. Ne siz bir şey çıkarabilirsiniz ne de biz bir şey çıkarabiliriz. Bu bellidir. Dolayısıyla kardeşlerim bakın, hem günah hem de sevap olarak devam eden insanların hali ahirette ne olacak? Adam hem namazını kılıyor hem günahkar. Günahlarına devam ediyor. Ya ne de olsa Allah affeder düşüncesinde. Bu adam kıyamet günü mahşer alanına getirilecek. Allah Celle Celaluhu o insanı hesaba çekerken bir taraftan da hak sahipleri gelecek. Ya Rabbi bu adam benim hakkıma girdi, ben hakkımı istiyorum diyecek. Esnafsa bu beni kandırdı, Allah'ım ben bundan hakkımı istiyorum. Akraba ise ben bundan hakkımı istiyorum. Yani hak sahipleri sıraya girecek. Kimden hak istiyor? Dünyada hem namazı, ibadeti var hem de milleti kırmış, insanları üzmüş, harama helale dikkat etmemiş bir insan. Peki bunun hesabı nasıl görülecek kıymetli Müslümanlar? Allah Celle Celaluhu meleklere diyecek ki, ey melekler, orada bulunan hak sahipleri ne istiyorlar? Ya Rabbi haklarını istiyorlar. O zaman Allah Celle Celaluhu emredecek, diyecek ki, ey meleklerim, bu adamın sevaplarından, o dünyada kıldığı namaz, tuttuğu oruçlardan hak sahiplerine dağıtın diyecek. Bakın dikkat edin. Dünyadaki yapılan ameller dağılıyor. Özellikle gıybet ve dedikodu yaptığınızda birisinin gıybetini yaptınız, birisinin dedikodusunu yaptınız. Sizdeki bütün mükafatlar ona yazılıyor. Hepsi gidiyor elden. Yazık değil mi bu kadar emeğimize, bu kadar uğraşımıza? Akşama kadar aç kalıyoruz. Neden ben orucumu bir başkasına vereyim? Ha, vermek istemiyorsan o zaman dikkat edeceksin. Şimdi Allah diyecek ki o hak sahiplerine bunun kıldığı namazlardan verin. Mesela birinin kalbini kırmış, Allah senin kıldığın namazdan ona verecek. Çünkü hakkını istiyor adam. Ne vereceksin ahirette? Para geçmez, altın geçmez, kart geçmez, bir şey geçmez yani. Adam senden dünyalık bir şey talep etmeyecek. Allah'ım ben bundan hakkımı istiyorum Allah'ım diyecek. Hakkı ne? Senin namazın var, ibadetin var. Allah diyecek ki meleklere dağıtın bunları. Birincisi gelecek hakkını alacak. Öbürü gelecek peşinden, ya Rabbi bu bana kötü söz söyledi, ben hakkımı istiyorum. Ona verecek. Öyle dağıtacak ki adamın dağıtılacak hiçbir mükafatı kalmayacak. Hepsi bitecek. Sonra yine birisi gelecek. Ya Rabbi benim bu adamdan alacağım var. Ben hakkımı istiyorum Allah'ım. Allah Celle Celaluhu soracak. Ey meleklerim bu adam hakkını istiyor. Verin mükafatlarından, sevaplarından verin. Melekler diyecek ya Rabbi bu adamın hiçbir mükafatı kalmadı. Hepsini dağıttık Allah'ım diyecek.
O zaman Rabbimiz buyuracak ki o zaman bu adamı yüzüstü cehenneme atın. Bak demek ki kolay değilmiş böyle dünyada hem namazımı kılarım hem günah işlerim. Böyle bir mantık doğru bir mantık değil. Allah ne de olsa affeder mantığıyla yaşamak doğru değil. Kardeşlerim. Bakın Kuranı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor Celle Celaluhu. Sakın ha şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın. Yani sürekli içimizde günah işte ne de olsa Allah affeder. Ya insanların haline baksana, sen onlardan kötü değilsin. Yapsan ne olur? Tövbe edersin, Allah bağışlar. Hep böyle yaklaşıyor şeytan bize, fark edersiniz. Hani adamın birisi gece böyle ibadet eder, namaz kılar. Sürekli her namazında, her ibadetinde dua ediyor. Diyor ki Allah'ım şeytanı göster bana. Sürekli dua ediyor. Ya edecek başka bir dua bulamadın mı? Şeytanı görsen ne yapacaksın? Allah'ım şeytanı göster, Allah'ım şeytanı göster. Bir gün şeytan karşısına çıkıyor. Diyor ki beni görmek istedin. Allah duanı kabul etti. Sonra öyle bir tokat atıyor ki şeytana. Vay diyor, sen misin bu zamana kadar Müslümanları kandıran? Bir tane sağlam bir tokat indiriyor. Şeytan da şimdi senin atanı tanıyor, dedeni tanıyor. Senin Adem Aleyhisselam'a kadar olan bütün ceddini tanıyor. Hassas noktalarını iyi biliyor senin. Şeytan şöyle yanağını tutmuş. Demiş ki adama, dua et senin 100 senelik ömrün kaldı. Yoksa ben sana yapacağımı bilirdim demiş. Tabii zehiri saldı şimdi. Kim bu adam? Gece namaz kılıyor, oruç tutuyor, namazlarını hiç kaçırmıyor, ibadetlerini yerine getiriyor. Adam diyor ki ne? Benim 100 senelik ömrüm mü kalmış? Şeytan diyor ki ya benim yalan söylediğim nerede görülmüş diyor. Bak tuzağı kurdu hemen. Adam dönüyor geriye oradan. Benim diyor 100 senelik ömrüm varsa ben niye kendimi bu kadar sıkıntıya sokayım ya? Boş ver. Şöyle bir 5 sene kala bir tövbe ederim. Hani bizim de öyleyiz ya. Emekli olunca bir hacca gider gelirim, sıfırlarım kilometreyi. Öyle düşünüyoruz yani. Ondan sonra devam diye düşünüyoruz. Bu adam da böyle düşündü. Madem 100 senelik ömrüm varsa ya bir hayatımı yaşayayım, son 5 sene kalsın, 5 senede tövbe ederim. Şeytan bak zehiri vurdu bir yerde. Gece namaz kılan, gündüzleri oruç, namazlarını hiç ibadetlerini kaçırmayan bu adam bütün ibadetlerini terk ediyor. Yine bir gece hayatında masada oturmuş böyle kumar oynarken kapılar açılıyor, heybetli cüsseli bir adam giriyor içeriye. Öyle olduğu gibi o adama odaklanıyor. Adam da bir korku kaplıyor içini. Kimsin sen, ne bakıyorsun bana öyle diyor. Diyor ki ben Azrail Aleyhisselam'ım diyor. Eyvah.
Adam diyor ki ya diyor benim daha 100 senelik ömrüm var, sen nereden geldin diyor şimdi. Azrail aleyhisselam diyor ki kim sana dedi bunu? Tam şeytan diyecek, jeton düşüyor. Ah diyor lan yine beni kandırdı diyor ya. Var mı geri dönüş peki? Yok. Şimdi kardeşlerim şeytan hassas noktalarımızla oynar. Gelir sana der ki ya yap şu günahı ne olacak? Dünyaya bir daha mı geleceksin? Allah affedici değil mi? Bak bununla oyalıyor hep bizi. 20 yaşına kadar bununla oyalıyor, 30'a kadar bununla oyalıyor, 35'e kadar bununla oyalıyor. Bir bakmışsın elinde baston var, hala şeytan seninle oynuyor. Sonra yaparsın, sonra yaparsın. Kardeşlerim kaybedecek vaktimiz yok. Bakın çok yakın zamanda bir akrabam vefat etti. Ramazan'dan evvel hemen, geçen hafta. Gece namazını kılıyor, yatsı namazını, yatağına giriyor. 3 tane evladı var. 40 yaşlarında bir akrabamız, yakın bir akrabamız. Hanımı gece bir ses duyuyor. Diyor ki herhalde eşim kalkmış. Hani evin içerisinde dışarı çıkmış, balkona çıkmış. Halbuki kalp krizi geçiriyormuş o esnada. Yatağından düşmüş, kafasını vurmuş bir yere. Hanımı o sesi duymuş. Hanımı yatmaya devam ediyor. Sabah namazına bir kalkıyor ki eşi yatağın kenarında mosmor olmuş, ruhunu teslim etmiş Allah'a. Şimdi kardeşlerim ölüm ansızın geliyor. Şimdi hiçbir zaman biz böyle yaklaştıramıyoruz kendimize bunu, bir türlü yakıştıramıyoruz ya. Yanımızdakilerden vefat eden var, işte akrabamız ölüyor. Bunlar halbuki bize mesajdır. Onun için Allah için söylüyorum kardeşlerim, şu mübarek Ramazan ayı bizim için büyük bir fırsattır. Dolayısıyla bu mübarek ayda bir Müslüman Efendimizin buyurduğu gibi her kim Ramazan ayında canını korursa, dinini korursa Allah Celle Celaluhu kendisine cennet köşklerinden bir köşk verecek. Köşk verecek Allah. Ve o köşklerde de Allah onlara hizmetçi verecek buyuruyor. Bakın hiçbir sıkıntı çekmeyeceksin ama cennet nimetlerinde Allah sana o kadar çok nimet bahşedecek ki ve o köşklerin, o nimetlerin içerisinde nice insanın hizmetçisi olacak. Hiç rahatsız olmayacaksın. Hatta bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor ki adam diyor cennete gidecek. Allah kendisine köşkler verecek ve hizmetçiler verecek. Ve orada da Allah'ın kendisine verdiği hizmetçiler ona hizmet edecek. Hepsi de birbirinden güzel olacak diyor. Dünyadaki güzelliğe benzemez. Hatta Peygamberimiz diyor ki onların diyor hani ağızlarından bir damla bir şey damlasa yeryüzündeki bütün sular bala dönüşür diyor. Adam kendi hizmetçilerinden birisini görüyor, tam yanına gidecek. Hizmetçisi diyor ki ona, ben diyor senin hizmetçin sana ait değilim. Biraz daha ileride sana ait olan bir hizmetçim var, o benden daha güzel diyor.
Biraz daha gidiyor başka bir hizmetçisi. Adam da bakıyor ki çok güzel. Hepsi birbirinden güzel, kıymetli hizmetçiler var. Tam onun yanına gidecek. O hizmetçi de diyor ki ya ben diyor benden daha sonra daha güzeli var. Adam diyor ki ya bundan daha güzeli var mı? Daha güzeli kim bilir nasıl? Devam ediyor. En son birisi diyor ki bak şurada bir köşk var, görüyor musun? Evet. Git o köşkün içerisinde hizmetçilerin başı efendisi orada. Bizim başımız o efendimiz. Senin baş hizmetçin odur diyor. Adam gidiyor köşkün kapısını açıyor. Bir de ne görsün, hanımı var içeride. Eğer sevmemişse dünyada ya diyecek ki burada da kurtulamadık hanımdan diyecek. Hatta bunu duyan birisi demiş ki hocam demiş inşallah o hadis zayıftır demiş hocam ya. <laughs> Ama tabii kardeşlerim ne yaparsak yapalım Allah dünyadaki nimetlerin en iyisini ahirette bizlere verecek inşallah. Ha ne yaparsak bak hadis-i şerifte ne okuduk? Ramazan'da dinini muhafaza eden, Ramazan'da dilini muhafaza eden, Ramazan'da Allah'a karşı vazifelerini koruyan ve Ramazan'dan sonra da devam ettiren kimseler. Allah Celle Celaluhu şu mübarek ayda ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmeyi bize nasip eylesin. Şeytandan, şeytanlaşmış insanlardan Rabbim bizleri emin ve muhafaza eylesin. İbadetlerimizi hakkıyla yerine getirmeyi ve Ramazan-ı Şerif'i Rabbim bizlerden memnun kılsın. Rabbim bu mübarek gece hürmetine Gazze'deki, Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize bir çıkış kapısı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.